Alman mutfaklarına girdiğinizde bir şeylerin eksik olduğunu fark ettiniz mi? Ama garip olan mutfak mükemmel çalışıyor. Peki ya size Alman kadınların mutfaklarında asla bulundurmadığı sekiz şeyin aslında mutfağınızı sabote ettiğini söylesem? Bugün sizinle Alman işlevsellik felsefesinin mutfaktaki sekiz yasağını ve bunların yerine ne kullandıklarını paylaşacağım. Videonun sonunda size ideal Alman mutfağını kurmanın adımlarını anlatacağım. Alman mutfakları farklıdır. Minimal, fonksiyonel, verimli. Ben Almanya'da yaşayan bir arkadaşın evine gittim. Mutfak çok boştu. Nerede eşyaların diye sordum. Bunlar yeterli dedi. Sekiz şey asla yokmuş. Gereksiz, yer kaplar dedi. Merak ettim, araştırdım, öğrendim. Alman mutfak felsefesi başka. Kendi mutfağımı gözden geçirdim. Sekiz şeyin hepsi vardı. Çıkardım hepsini. Mutfak inanılmaz değişti. Daha geniş, daha temiz, daha verimli. Şimdi sizlerle bu sekiz şeyi ve neden asla olmaması gerektiğini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Detaylara geçmeden önce kısa bir ricam var. Kanalımıza destek olmak isterseniz yoruma en sevdiğiniz mevsimi yazarak bir yorum bırakın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi anlatmaya başlayalım. İlk yasak tezgahta sürekli duran eşyalardır. Mikser, kahve makinesi, ekmek kızartma makinesi. Türk mutfaklarında tezgah hep dolu, Alman mutfaklarında bomboş. Neden yasak? Tezgahta eşya eşittir çalışma alanı kaybı. Yemek hazırlarken yer yok. Eşyaları kaydırırsınız. Temizlik zor. Her eşyanın etrafını silmek gerekir. Toz toplar, yağ buharı yapışır. Her eşya ekstra temizlik demek. Görsel kaos. Mutfak her zaman dağınık görünür. Alman çözümü. Tüm küçük aletler dolaplarda saklanır. Kullanacağınızda çıkarın. Kullandıktan sonra hemen kaldırın. Tezgahta sadece kullanım anında eşya olur. Günlük kullanılan bile saklanır. İstisna yok. İstisna sadece çaydanlık veya su ısıtıcı tezgahta kalabilir. Ama köşede, organize. Ben tüm tezgah eşyalarını kaldırdım. Mikser, kahve makinesi, hepsi dolaba. İlk hafta alışmak zor geldi. Ama sonra gördüm tezgah bomboş. Yemek hazırlama çok kolay. Temizlik iki dakika. Sadece yüzey silmek. Mutfak her zaman düzenli görünüyor. Misafir hazır. İkinci yasak gereksiz. Fazla tencere ve tavadır. Türk mutfaklarında on beş tencere, on tava. Hepsi farklı. Alman mutfaklarında dört tencere, iki tava. Maksimum. Neden yasak? Fazla tencere eşittir dolap kaosuna. Kullanmadıklarınız yer kaplar. Kullandıklarınızı bulmak zor. Gereksiz eşya eşittir gereksiz temizlik. Alman felsefesi. Kaliteli az, berbat çoktan iyidir. İdeal set. Bir küçük tencere, bir ile iki kişilik. Bir orta tencere, üç ile dört kişilik. Bir büyük tencere, çorba, makarna. Bir düdüklü tencere, bir küçük tava, omlet, yumurta. Bir büyük tava, et, sebze. Toplam altı parça, yeterli. Her parça kaliteli, ömür boyu dayanır. Ucuz on beş parça yerine kaliteli altı parça. Ben mutfağımdaki yirmi parçayı sekize düşürdüm. İlk endişeliydim. Yetmez diye ama yetti.
Her yemek bu sekiz parçayla yapılıyor. Dolap çok daha düzenli. Bulması kolay. Evde karınca sorunu mu var? Yoruma yazın. Üçüncü yasak dekoratif süs eşyalarıdır. Mutfakta çiçek vazoları, biblo, dekoratif tabaklar. Alman mutfağında bunlar asla yok. Neden yasak? Mutfak çalışma alanıdır, sergi salonu değil. Dekorasyon toz toplar, yağ buharı yapışır, ekstra temizlik yükü. Her bibloyu silmek gerekir. Yer kaybı, fonksiyonel eşyaya yer kalmaz. Alman prensibi, form follows function, biçim işlevi izler. Mutfakta sadece kullanılan şeyler olur. Estetik fonksiyonellikten gelir. Düzen güzeldir, istisna, canlı bitki ama sadece bir küçük saksı. Tercihen tezgahta değil, pencere kenarında. Hem oksijen üretir hem ferahlık verir. Ben tüm dekoratif eşyaları çıkardım. üç vazo, beş biblo, dekoratif tepsi. Mutfak anında ferahladı, görsel gürültü bitti. Temizlik sürem yüzde otuz azaldı. Abone olduysanız Alman mutfak minimalizmi anlatmaya devam ediyoruz. Dördüncü yasak lavabo kenarında duran deterjan ve süngerdir. Türk mutfaklarında lavabo kenarı dolu. Deterjan, sünger, fırça, sıvı, sabun. Alman mutfaklarında lavabo kenarı bomboş. Neden yasak? Süngerin yanında bırakmak eşittir bakteri üreme alanı. Islak sünger küflenir. Kötü kokular. Deterjan şişeleri görüntü kirliliği. Altları ıslanır, kireçlenir. Temizlik zor. Alman çözümü. Sünger her kullanımdan sonra iyice sıkılır. Lavabo altı dolabına asılır. Hava alan askıya. Deterjan lavabo altında saklanır. Sadece kullanım anında çıkar. Alternatif. Lavaboya monte askı sistemi. Lavabo kenarına değil, lavabonun içine asılır. Damlayan su direkt lavaboya. Tezgah ıslak kalmaz. Görünmez ama ulaşılabilir. Ben lavabo kenarındaki her şeyi kaldırdım. Deterjan dolaba, sünger askıya. Lavabo kenarı kristal gibi. Temiz, kuru, parlak. Beşinci yasak tonlarca plastik saklama kabıdır. yirmi ile otuz plastik kap, kapaklar karışık, hepsi farklı boyut. Alman mutfağında altı ile sekiz cam kap, hepsi aynı sistem. Neden yasak? Plastik fazlalığı dolap kabusu. Kapaklar karışır, kapak bulamama stresi, plastik lekelenir, kokular, kısa ömürlü. Alman sistemi, cam saklama kapları, şeffaf, sağlıklı, dayanıklı, ideal set. üç küçük, iki yüz mililitre, üç orta, beş yüz mililitre, iki büyük, bin mililitre, toplam sekiz parça. Hepsi aynı marka, istiflenebilir, kapaklar standart, karışma yok, cam buzdolabında, fırında, mikrodalga kullanılır, çok amaçlı. Plastik gibi sadece saklama değil. Ben yirmi beş plastik kabı attım, on cam aldım, dolap inanılmaz düzenli. Kapak sorunu yok. Yemek artıkları cam kapta daha taze. Alt, kullanılmayan hediye eşyalar. Altıncı yasak kullanılmayan hediye mutfak eşyalarıdır. Düğünden kalan on iki kişilik çay takımı hiç kullanmadınız. Hediye çay demliği, sizinki daha iyi. Dekoratif salata kasesi. Neden yasak? Duygusal bağ atamıyor. Hediye atılmaz ama kullanmıyorsunuz. Dolap işgal ediyor. Gerçekten kullandıklarınıza yer kalmıyor. Alman yaklaşımı. Kullanmıyorsan değeri yok.
Hediye olması önemli değil, fonksiyon önemli. Kullanmadığınız her şey gitmeli. Çözüm, hediye eşyaları değerlendirin. altı ayda bir kez bile kullanmadınız mı? Bağışlayın. Başkası kullansın. En azından bir değeri olsun. Mutfakta sadece aktif kullanılan eşyalar. Ben sekiz hediye eşyayı çıkardım. Kullanılmayan çaydanlık, hiç açılmamış servis takımı. Bağışladım. Biri kullanıyor, mutlu. Dolabımda yer açıldı. Gerçekten kullandıklarım rahat. Yedinci, yasak kırk ile elli çeşit baharat ve çesnidir. Her mutfakta dolap dolusu baharat. Çoğu son kullanma tarihi geçmiş. Alman mutfağında on ile on iki temel baharat. Hepsi taze. Neden yasak? Fazla baharat eşittir kullanılmayan baharat. Baharatın raf ömrü altı ile on iki ay. Sonra tat kaybeder, yer kaplar. Aradığınızı bulamazsınız. Alman temel baharat listesi. birinci tuz, karabiber, ikinci. Kırmızı pul biber, üç. Kimyon dört, kekik beş, fesleğen altı, biberiye yedi, sarımsak tozu sekiz, soğan tozu dokuz, kırmızı toz biber on, köri. Bu on ile yüzde doksan yemek yapılır. Özel tarif için özel baharat o zaman alınır. Küçük paket, kullan, bitir. Saklama sistemi. Tüm baharatlar aynı kavanozda. Etiketli, son kullanma tarihli. Dolap kapağı içinde liste. Neyin bittiği görünür. Ben otuz beş baharat kutusunu on ikiye düşürdüm. yirmi tanesi tarihi geçmiş. Hiç kullanılmamış. Şimdi hepsi taze. Hepsini kullanıyorum. Dolap çok daha düzenli. Sekizinci ve son yasak onlarca farklı temizlik ürünüdür. Cam temizleyici, yer temizleyici, yağ çözücü, fırın temizleyici. Alman mutfağında üç ürün. Hepsi doğal. Neden yasak? Her yüzey için farklı ürün eşittir kimyasal kaos. Fazla kimyasal sağlıksız. Lavabo altı tehlikeli, pahalı, onlarca ürün almak. Alman üçlü sistem. Birinci sirke, cam kireç, yağ çözme. İkinci, karbonat, ovma, beyazlatma, koku. Üçüncü, sıvı, sabun, genel temizlik. Bu üç ürünle tüm mutfak temizlenir. Doğal, ucuz, etkili. Formüller: cam, yüzde elli sirke artı yüzde elli su, yağ, sıcak su artı sabun artı sirke, fırın, karbonat artı su, macun. Ben on iki temizlik ürününü attım. üç temel ürüne geçtim. Sirke, karbonat, sabun, her şey temiz. Kimyasal koku yok. Aylık iki yüz lira tasarruf. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yarınki videomuzda Alman mutfak düzenleme sistemini anlatacağım. Kaçırmak istemiyorsan hemen takip et. İşte Alman mutfaklarında asla olmayan sekiz şey: minimalizm, fonksiyonellik, verimlilik. Unutmayın, tezgahta sürekli eşya, fazla tencere, dekoratif biblo, lavaboda deterjan, plastik kap fazlalığı, kullanılmayan hediyeler, fazla baharat, çok temizlik ürünü. Bu sekiz şeyi mutfağımdan çıkardıktan sonra her şey değişti. İlk hafta garip geldi.
Çok boş diye düşündüm ama sonra anladım. Boşluk eşittir ferahlık. En önemli kazanç alan. Mutfak yüzde kırk daha geniş hissettiriyor. Temizlik kazancı. Günlük mutfak temizliği beş dakika. Para kazancı. Gereksiz eşya almak bitti. Bonus. Alman mutfak prensibi. Weniger ist mehr. Hı hı, az çoktur. Her eşya amacına hizmet etmeli. Fonksiyonu yoksa yeri de yok. Mutfak çalışma alanı. Müze değil. Ekstra ipucu. doksan gün kuralı. doksan gün kullanmadınız. Gereksiz demek. Çıkarın. Başkasına verin. Mutfakta sadece aktif kullanılan. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bu sekiz şeyden hangisi sizin mutfağınızda var? Hepsini mi çıkaracaksınız yoksa bazılarını mı? En şaşırtıcı yasak hangisi? Yorumlarda paylaşın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Hemen abone olun ve bildirim zilini açın. Her hafta Alman ev yönetimi, minimalist mutfak ve fonksiyonel yaşam ipuçları paylaşıyorum. Unutmayın, Alman mutfakları rastgele boş değil. Sistem var, felsefe var. sekiz yasağı uygulayın, mutfağınız dönüşsün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Minimal mutfaklar, maksimum verimlilik dilerim.